Evet, NATO, NATO, NATO. They are not friends. Oh. <laughs> NATO, NATO, NATO. They are not friends. Oh. NATO'yu terk edeceksin arkadaşım. Mehdi benim, itaat et. Evet, gerçek Mehdi benim. Erdoğan değil, o bir ajan. İngiliz ajanı mı diyeceksin, Amerikan mı, Biden'ı mı? <laughs> Gerçek Türkler itaat etsin, gerçek Mehdi benim. O sahtemdir. Ve Mekke'den uydurdukları da palavra. Gerçek Mehdi burada kendini gösterdi. Sizinki nerede de? Lanet olası yalancılar. Neyse. <clears throat> Mekke'den biri uydurmuşlar da sahte Mehdi. Yahudiler gibi yapıyorlar. Onu adam Moşe'ye uydurdu. Gök kubbesini deldirdi ya. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşım özetlersek NATO ne yaptı? Avrupa, yani Avrupa Birliği ne yaptı sana? Ne katkıda bulundu? Arasını aldı mı? Bak. <laughs> Böyle yaptı. Fuck you dedi. Değil mi? Hı. Erdoğan'a gelelim. O ne yaptı? Onu da al git lan. Fuck you. Bir o fuck you de ondan yedin. Soma'da vatandaşların ezildi. Adam o şerefsiz ne yaptı? Tekmeledi. Siz de onları tekmeleyin, lanetleyin, sakın seçmeyin. Erdoğan sahtedir, süfyandır. Mehdi falan değil. Sahtekarın teki, münafığın teki. Hı. İspatlarını gördüm, bizzat şahidim. Münafığın işareti, kendine bakabilirsin, videolarını izle. Yalancı, cimri, emanete ihanet eden. <clears throat> Adaları nerede? Emanet değil miydi ona? Hı? Herkes uyan. Gerçek Mehdi benim. Artık inadı bırak, AKP'yi tekmele. Lanetle hatta. Hı. Tamam mı? Hı. Biraz sertleşeceğim, kusura bakma. Ha, Mehdi'nin bir şey daha var. Dur. 2 lira, 2 lira olmayan sigarayı 25 lira yaptı. Bak şu an sigarasızlık çekiyorum, sıkıntı çekiyorum. Hatta öfkem artıyor. Öfke kontrolünü sağlıyordum ben onunla. Aşırı agresif biriyim. Erdoğan'ı lanetle. Evet. NATO ne yaptı bak. Avrupa ne yaptı sana? 20 senede bak. Yunan'ı adalarına dizdi.
Adamı Erdoğan ne yaptı? Batı'nın, Deccal'in adamı yani Süfyan Erdoğan ne yaptı? Deccal Erdoğan da diyebilirsin. Deccal Erdoğan ne yaptı? Ülkeni sattı. Altınlarını Kanada'ya verdi. Sonra oradan aldığı dronları da damadına mı ne pay etti. Yani altınlarını damadına verdi diyeyim yani. Özetlersek. Talan etti ülkeni. Sahtekarın teki, talancının teki, yalancının teki, terk et. Gerçek Mehdi benim. Benimle uyandın, uyandın, uyanamadın <clears throat> artık. Cehennemde belki uyanırsın. Ama AKP'yi lanetti, AKP'yi lanetti. Erdoğan'ı da. Onlar Türkiye'yi mahveden adamlardır. Yecücler. Meşhur Yecücler onlar işte. Kürtler de Mecüc oluyor. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. <clears throat> Yecüc Mecüc Türk ve Kürt. Osmanlı Selçuklu. Ve Amerikancı liderler edinip yolunu şaşıran onlar işte. Erdoğan, Haçlı'nın, Barzani de Yahudi'nin adamı. Onlara kananlar da Yecüc Mecüc oluyor işte. Değil mi? Ben de İsa zannedilen Mehdi. Benim. Uyardım, uyarıyorum. Tercihsin. Bence bu uyarıcıyım. Tamam. Yani bu videoyu niye yapıyorum? Yani Avrupa, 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 NATO, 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 NATO sana ne yaptı? Amerika ile ne yaptı? Bu F-35 bile vermedi. S-400 aldın diye. Sana ne alırım almam. Sen vermedin Patriot, ondan aldım. Sana ne hıyar? Şerefsiz. Yürü git. Siktir git bu ülkeden. Lanet olası. İstilacı köpek. Evet, Amerikancı gidecek. Amerikancı, Avrupacı bu ülkede barınamayacak. İtaat et. Gerçekten Mehdi'ni tanıyorsan böyle yap. Hı. Erdoğan'ın tekmeni, Amerikancıyı tekmeni. Orduda da Amerikancı kalmayacak. Elenecek. Gidecek. Amerikancı, Amerika için. Hadi. Helak olacakmış. Orada helak ol. Ne yaparsan yap. Ülkemden uzak dur. Amerikancı Amerika'ya. Biraz helak olacakmış zaten. Hem aksiyon yaşarsın biraz böyle gümbür gümbür depremler falan olacakmış. <laughs> Kamerayı alırsın sonra YouTube'da paylaşırsın. <laughs> Tamam mı canım? He. Gerçek Mehdi benim. Tamam, sakinleşelim. Öfke kötüdür. <clears throat> 25 lira da olmaz bir adam. 2 lira, 2 lira bile değil o sigara. Ay, lanet olasılar. Ne hale getirdiniz ülkeyi, cehenneme gidin. Neyse. Sakinleşelim. Öfke kontrolü.
Avrupa, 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 NATO, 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 Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Ne verdi sana? Ne aldı bir bak. Adadan Yunan'da. Arasını almadı, refahını paylaşmadı. Asgari ücret eskiden ne kadardı, şimdi ne kadar YouTube'da videolarına bak. Ne kadar düşmüş gör. Türk halkı nasıl keklenmiş, kandırılmış gör. Nostradamus gerçekten Nostradamuz'muş, onu da anla artık. Haçlı Haçlı'ya güvenilir mi Haçlı'nın kahinine? Benden bahsetmemiş bile. Sahtesini Mehdi'ye tarif etmiş size, ondan battınız işte. Nostradamuz yüzünden battınız, evet. Tam AKP'li, gerçek Mehdi benim. Erdoğan'ı kovala diyorum sana, daha ne diyeyim. Tekmelet ne? Oy vermesi desteği. Sakın. Lanetle. Ve asla seçme. Evet. Ülkeyi batırmış adamdır, bitirmiş adamdır, evet. Baş şeytan. Türkiye'nin baş belası. Evet. Buradaki Barzani'dir. Onu bil. Terk et, lanetle. Evet, gerçek Mehdi benim. Rusya ve Çin'le takılın. Batı'yı tekmeleyin. Batı'ya ait üsler, İncirlik, Adana falan hepsini kapat. Hepsini kapat. Defet. Başına çuval geçir askerinde, tekmele. Bunlar sana öyle yapmıştı. Sen de intikamını al. Çuvalı geçir bir güzel kafasına. Git Amerika'ya yolla. Ve sonra atomu da Rus'tan al. Putin'e söyle, Mesih sandınız Mehdi'miş burada. Deccal Amerika'dır diye. Amerika, Avrupa onlardır. Kapitalist domuzlardır yani. Onlara önlem alacaksın. Gerekirse savaşacaksın. Adaları da geri, geri alacaksın Ege'deki. Başka atom. Beşinci uçak. Bunları tabii alacaksınız önce. Dikkatli olun. Amerika bu yaz saldırabilir bu arada. Çünkü Mehdi çıktı burada. Benim peşimde. Gelsin bakalım. <laughs> Lanet olası pisliktir. Ben de bir makine de ayarlayayım. <laughs> Alayım denize dökün. İşte, tam sonra ihtar almayayım. <laughs> Sakin olmalıyım. <laughs> Yoksa ya kanalım kapatılabilir. Amerika'dan niye yapıyoruz ya. Haçlıcı olmayan Yahudiler Yahudi olanlar herhalde YouTube'da. <laughs> Moşaya benim zaten. Moşa'yı mı tekmeleyeceksin? Gerçek Moşaya Mehdi olandır. Müslüman da kardeşindir enayi. Tekmeleyip durma, öldürüp durma. Moşaya Mehdi aynı kişi. Hı. Ben. Ya sahte Mehdi, sahte Moşayan'ı gördün. Gök kubbeni deldirdi değil mi? Niye? Çünkü sahteydi ondan. Gerçek Mehdi benim. Müslümanla barış. Birleş diyorum sana. Kur'an'ı da kabul et. 3 vakit ikişer rekattir. 5, 5, 40 değil. Sahte yalan o. Uydurmuşlar. Her sakalla ayrı vakit uydurmuş. Dini zorlaştırmış, takozluk etmiş. 3 vakit, ikişer rekat. Sabah, öğlen, akşam. Bu kadar kolay. Tamam mı?
Bu kadar. Yahudi'yi de uyar. Moşe'ye ve Müslümana katıl diyordu. Ama şu andaki Müslüman 25 vakit 40 değil. Bunlar zehirlenmiş. Papaz hadisi okumuşlar. Ya da kimin hadisiyse herkes her sakallı bir vakit uydurmuş. Yani dini bozmuşlar yani. Kur'an'a bak. Kur'an'daki orijinal haline dön. Çünkü her sakal ayrı vakit eklemiş. Dinin içine etmiş yani. Yani dinden çıkmış iş gibi olmuş. Tamam mı? Onun için 3 vakit ikişer. Hud 114'te yazıyor bu. 3 vakit ikişer. Rekat. İki oldu nereden biliyorsun? Orijinal değişmeyen cumadan biliyorsun. Tamam. Bu kadar. Bu kadar kolay. Evet. Başka ne diyeyim? Sakinleşelim. Ah, sigara krizi işte hep onun yüzünden. Erdoğan yüzünden oluyor. Meclisini delirtiyor. Münafık. Lanet olası. Sattı ülkeyi de tek elimde sattı. Zor duruma düşürdü, evet. Lanetle sakın destek olma. Cehenneme gidersin. Garanti ediyorum sana. O sağcı geçinenlerin de soylu moylu neydi kimdi? İsimlerini veriyor. Cevher Güven'i takip et. O sağcılarına da yurt kızlarına falan sulanıyorlarmış, satıyorlarmış, pazarlıyorlarmış. Fuhuş ağ kurmuşlar. O sağcı geçinen. Allah Bismillah diyenler tiplerden. Dikkat et. İzle. Cevher Güven'i izle. O Müslüman zannettikleriniz neler yapıyormuş bir görün. Münafıkları izleyin. Neler yapıyorlarmış. Münafıkların şeylerini anlatıyor işte. Pisliklerini ortaya çıkarmış. Cevher Güven. Kıymetli arkadaş izle. Öğren. Evet. Mehdi sana yardımcı oldu. Evet. Sağ olsun. Başka? Yani lafı nereye getireceğim? Yani Avrupa'dan ne gördün arkadaşım? Kelekten başka. Erdoğan'dan ne gördün? Fakirlikten başka. Hepsine tekme. Avrupa, Amerika. Hepsine tekme. Amerika ne yaptı? F-35'i çekti. Niye? Saldırmayı planlıyordu ondan. Lanetti. Hazırlan. Atom al. S-500 al. Rus'tan destek al. Putin gibi yap. Putin. Adalara dal. İlhak et. Gerekirse Kuzey Irak'a dal. O Yahudi cücesini yakala. Baskın yap. Iraklı kardeşlerine de yardımcı et. Yardımcı ol. Amerikanları oraya getiren o cüce ile buradaki deve aynı işi yapıyorlar. Erdoğan'la Barzani aynıdır. İki yılan. Dikkat et. Uyan, önlem al. Hı. Pasifize edin. Tatile falan çıkar, emekli edin, ne yaparsan yap. Hı. Tamam. Gerçek Mehdi benim. İtaat edin. Bu kadar şimdilik. Hı hı.
Ne talimatlar bunlar? Son Mehdi'den son talimatlar. Böyle mi desem? Başlık olarak. Ne olabilir? Bakarız. Neyse. Ama yok, konuyu dağıtırız o zaman. Avrupa. Avrupa'dan ne gördün? Ajanından ne gördün? İyi bak. Yunanlı adalarında ve saldırmaya hazırlanıyor. Niye? Pres yapmayı düşünüyor ondan. O cüce ile bir baskın yapacak. Deve de zaten ordunu bitirdi. Baskın falan yapıyor. Şu anda da rahatsız ediyor. Generallerini, o değerli komutanları atıyor. Niye? Yunan'da gelsin de yerleşsin diye. Ne zaman uyanacaksın Türk? Türk sen de kardeşsin aslında. Biz Türk'ü kurdum diyor. Türk kurdum diyor. İşaretini yapıyor. Sen de kurdum kürdüm diyorsun. Kürdüm kurdum aynı. Noktalar sonra konmuş. Oyuna geliyorsunuz. Tamam Mehdi benim. Kandırılıyorsunuz. Oyun bu, tezgah. Maksat Türkiye'yi yok etmek. Ve zayıf düşürmek, parçalayıp parçada yok et projesi. Tamam mı? Böyle yönet ya da sömürge et. Ne dersen. Hı. Mehdi benim, uyardım, uyarıyorum. Tercihsin. Savaşçı bileyim bakmadan. Bazen öfke kontrolü zorlaşıyor. Sigaram bitti çünkü bitirdi. Hırsız Erdoğan. Sattı da tekeli. Hı. 2 lira değil o sigara. 25 oldu. 25. Oha. Lanet olsun. Neyse, Erdoğan'dan kurtulun arkadaşlar. Bütün sorun bu istilacı Deccal'in memuru olan adam. Yani kendisi itiraf ediyordu ya, bok eş başkanı. Bok eş başkanı. At onu. At, indir virüsü. Kurtul Türkiye, eski şanlı şahlandığı günlere dönsün. Tekmesin Erdoğan'ı. Bitirin. Barzani'yi de bitirin. İlhak edin. Rus gibi yap. Bas. Askerim yok. Az mı? Dalga geçin. Amerikan askerinin de başına çuvalı geçir. Hadi canım sen. Yankee go home. Öyle. Mehdi benim, buradayım. Ama tanıyın artık. Bir itaat edin, bir şey yapın ya. Burada film çeviriyor, parodi yapıyor gibi oluyorum ya. Neyse ya. Ben buradayız Mehdi benim. Hı. Tanıyın artık be. Yapın bir şey. Hoşçakalın.